İki şekilde özden bahsedilir. Kur'an'da da üç tane zat kavramı vardır. Zat demek öz demekle aynı zaten. Ben sesleri bir kısayım şöyle. Evet. Şimdi Kur'an'da üç zattan bahseder. Bir Allah'tır, diğeri Hu'dur, öz, diğeri de insan. Üç tane öz kavramı vardır. Yani zat demek öz demek. Bu üç zat kavramını işte bunu şey yaparken benim kastettiğim öz derken Hu'dan bahsediyorum. Ama eğer bunu açacak olursak bu insan da özdür, Allah da özdür baktığımızda. Yani evrenin tamamına Allah diyoruz ya, evren tek başına, yani tek bir evren düşündüğümüzde o tek evrenin kendisi de özdür. O da başka bir işte sevrenin özüdür diyebiliriz. Böyle maddi şeyle anlatmaya çalışırsak. Ama buradan biz çok ötelere gitmeden şöyle düşünelim. İnsanı oluşturan bir zigotu var. İnsanın zigotun oluşturduğu insan var ve insanın oluşturduğu evren var. Şimdi insan evrenin özüdür. İnsanın özü de zigottur. Böyle üç tane özden bahsedebiliriz. Eğer zigottan bahsediyorsak ki hu ile zigot birbirine özellikleri aynıdır. Oradaki bahsedilen öz duymaz, görmez, böyle bir duyma ve görme özelliğine sahip değildir. Hayat yoktur, ilmi yoktur, iradesi yoktur. Bunlar Allah'ın özellikleridir. Hu'nun özellikleri değil. Bakın Allah'ın zat-ı sıfatları diye zat-ı sıfatları bir de sübût-ü sıfatları vardır. Allah'ın zat-ı sıfatları özü tarif eder. Özde bir hayat şeyinden bahsedilmez. Özün yaşamı bile yoktur, hayatı bile yoktur. Yani bu aynı şuna benzer bir ağacın çekirdeği, ağacı oluşturan ilk çekirdeğini düşünün, tohum halini. O tohumda bir canlılık yoktur. Yani dal yoktur, budak yoktur, hiçbir şey yoktur. O çekirdek ekilir de açığa çıkarsa, ağaç olarak açığa çıkarsa işte o ağaçta canlılık vardır, her şey vardır, dal vardır, budak vardır, her şey vardır. İşte bu biz ağacın özüne mi, yani ağacın çekirdeğine mi öz diyoruz, ağacın kendisine mi öz diyoruz, yoksa meyvesinin içindeki çekirdeğe mi öz diyoruz? Bunların hepsi öz aslında, hepsi zat.
Ağacı bir bütün olarak düşünürsek zat, çekirdek bir zat, meyvenin kendisi de bir zat. İşte insan burada meyvenin kendisi olarak, yani evren ağacında insan meyvenin kendisidir. Yani evren ağacını, evreni oluşturan bir çekirdek var. İşte o çekirdeğin açığa çıkışıyla evren oluşmuş, evren ağaç olarak düşünelim ve ağacın da meyveleri olmuş insanlar. İşte buradaki eğer özü insanlar olarak görünen bizler olarak bakarsak her özün bir deneyimi vardır. Evet, bu anlamda doğru. Fakat diğer anlamda hu'ya öz dersek, öz de öze gelmek ki o hu'ya gelmektir asıl olan. O bilince erişmek. Teklik çünkü orada başlar. Teklikten bahsedilen yer hu'nun bahsettiğimiz şeydir. Yani tohum haline gelmiş bir evren tohumu olmamız gerekiyor. İşte o zaman öze dönüşümümüz başlıyor ki o durumda her şeyi içimize kapsayan durumuna geçiyoruz. Yani sonsuz ve sınırsız olanın kendisini de geçiyoruz ve her şeyi kapsayan hale geliyoruz. Benim kastettiğim öz o öz. Yani hu, her özün bir deneyimi var demek. Her meyvenin bir tohumu, bir şeyi var, aynı anlama gelir. Yani o yüzden hani orada karıştırmayın diye bu açıklamayı yaptım. Şimdi öz, hu olarak öz bir deneyim yaşamaz. Ama insan olarak öz noktasına geldim mi bütün insanlar özdür. İşte bunların her birinin farklı deneyimleri vardır. Ama burada ben onlara şunu şöyle düşünüyorum. Yani her ağacın üstünde binlerce meyve olabilir. Ama her meyvenin içinde o ağacı oluşturan ilk çekirdek mevcuttur. Yani tohum mevcuttur. İşte o tohum mesele o çekirdeğe inebilmek, o çekirdek olabilmek. Meyve olmak değil. Meyvenin içindeki çekirdeğin tohuma dönmüş hali olabilmek. Ehadiyete gelmek öyle bir şey. Ehadiyete geldiğin zaman işte orada senden başkasının kalmadığı yerde artık özün bir deneyimi olmaz. Özün orada öz olduğunu anlar ama orada da uzun kalınmaz. İşte orada uzun bir şey değil. Bu bir farkındalık sürecidir. Bu bir anda bunu fark edersin, o tekliği. Sonra tekrar çokluğa geri dönersin. Ama o çokluktaki çokluk artık senin için bir şey değildir.
Azap verici bir deneyim değildir artık. Oradaki deneyimleri sen yaratmaya başlarsın bilinçli olarak. Orada da tek bir özsün, merkezdesin, kendi merkezindesin ve kendi merkezinden yansıyan, senden yansıyan diğerleri vardır. Böyle bakarsın dışarıya. Yani burada tek kalırsın. Bu aynı şey gibi her şeyin bir anda rüya olduğunu fark edip rüyadaki kendinin bile gerçek olmadığını, sanal olduğunu anladığın nokta. İşte orada rüyadaki insanların artık rüyadaki insanlara bir özlerin deneyimi demenin anlamı kalmaz orada. O bir yere kadar anlamlıdır. Yani bir noktaya gelinceye kadar. Ama bir noktayı geçtikten sonra, yani ehadiyete geldikten sonra merkezine gelip her şeyin bir rüya hükmüne soktuğunda artık orada özlerin deneyimi değil, orada sadece sen varsın. Senden başka bir şey yoktur. Ama sonra çokluğa geri döndüğünde tekrar kendi rüyanı yaratıp deneyimin içine girersin. O ayrı konu. Evet.
Hocam orada duygu olmuyor değil mi?
Şimdi şöyle, o ehadiyete gelen ve özüne dönen, öz olduğunu anlayan kişinin farkındalığı bir süre tek kalır ama sonra tekrar çokluğa geri döndüğünde istediği duyguyu kendisi yaratabilir. Yani duygunun mevcut, önce duygularına göre hareket ediyordu. Şimdi kendi istediği duyguyu yaratıp ona göre hareket edecek. Yani aklını kullanır kişi. Şimdi duygunun tabii şöyle kendini mesela istiyorsa gaza getirir.
Duygulardan etkilenmeyecek.
Bir duygu yaratır. Ama bu duygu kendiyle alakalıdır. Bir başkasının ya da hasbelkader ortaya çıkmış bir duygunun esareti altında değildir. Normalde kişiler böyle bilinçsizce bir duygusu oluşur ve o duygunun esareti altında kalır ya. İşte bu uyku hali. Ama duyguyu kendin yarattığın zaman, yaratmayı öğrendiğin zaman kendi yönetimini ele almış oluyorsun aynı zamanda. Mesele de bu. Bütün mesele zaten gene biz o farkındalığı yaşadıktan sonra bu çoklu aleme geri döneceğiz. Bu çoklu alemde de şeyi yaşayacağız hep beraber, gene aynı eskisi gibi marifette yaşayacağız. Marifet boyutunda. Ama eskisi, her şey eskisi gibi olur ama düşünce ve duyguların, tepkilerin, davranışların eskisi gibi olmaz. Bakış açın eskisi gibi olmaz. Sen artık her şeyin üstünde olduğunu, üstüne çıkarsın. Eskiden yani uykuda olan diyelim, Uykuda olan insan kendine ilgi bekler, değer verilsin ister, değer görmek adına kendini feda eder, bir sürü şeyler yapar. Ama uyanan kişi değer verenin kendisi olduğunu bilir, kimseden beklemez, kendisi verir. Ne verirse onun kendine döneceğini bilir, ona göre verir. Kendi hayatı kendi ellerin arasındadır. Yani kendi istediği şeyleri yapar ve kendi merkezinde ne isterse olacağını da bilir. Fakat işte o bir şey istemez. Yani o görsel, maddesel şeyler istemez. Çünkü o zihin konfor alanına girerse, yani zihniniz konforu yakalarsa, o sakinliği, sessizliği, artık dışsal bir konfor sizin için çok da önem arz etmez. Yani olursa güzeldir, olmasa da olabilir. Çok da illa da o olsun, bu olsun gibi bir şey olmaz. Bu bir hani hırs olmaz. Böyle bir olmadığında üzüntü olmaz. Olduğunda sevinç de olmaz. Yani böyle normal bir yaşamı yaşadığını düşünün. Yani tepkisiz, etkisiz ve kendi tamamen kendisi olarak kendi verdiği kararlarla.
Koşulsuz sevgi dedikleri olay sanırım, değil mi hocam? Hani böyle tamamen kendini özgür hissetmek.
Tabii tabii. Çünkü neden özgür? Her şeyden vazgeçmiş. Onu bağlayan hiçbir şey yok. Tutunduğu hiçbir şey yok. Kendisiyle var sadece. Kendisinden, kendi dışında kimseden medet ummuyor. Beklentisi yok. Şimdi böyle bir insan zihinde huzuru yakalar. Ay bizi insanları en çok huzursuz eden şeylere bakın. Beklentileridir mesela. Beklentileri yerine gelmez, mutsuz olur. İstediği şeyler olmaz, mutsuz olur. Hayal kırıklığına uğrar vesaire bir sürü şeyler yaşar. Şimdi düşünsenize öyle bir bilinç durumuna geliyorsunuz ki zihniniz sizin dışınızda bir bilinçsizce bir yorumun içine dahi girmiyor. Ve zihin konforunu yaratmış durumdasınız.
Ne kadar güzel.
Siz ne isterseniz onu, o duyguyu sizin için üretiyor ve yaratıyor. Böyle bir durumda, yani zihin konforunu yakalamış bir insanın dışsal bir konfora çok ihtiyacı olmayacaktır. Yani maddesel olarak. Şimdi uykuda olan insanın ne kadar varlığı olursa olsun o doymak bilmez.
Evet.
Daha fazlasını ister. Çünkü gerçek manada doyuma ulaşmadığı için. Yani değerli olacağını, malla mülkle değerli olacağını zanneder. Ama ne kadar çok malı mülkü olursa olsun istediği değeri göremez. Çünkü kendinin değerini bilmez. Kendi sadece bekler. Kişi değer beklediği sürece, sevilmek istediği sürece hala büyümemiştir. Kişi kendi büyüdüğünü ancak başkalarına değer vermeye başladığında ve kimseden medet ummayı, herkesten medet ummayı bıraktığında, kendinden başkasından bir beklentisine girmediğinde anlar.
Eğer ben hangi bilinçteyim diyorsanız bunları sorun kendinize. Değer mi veriyorum, değer mi bekliyorum? Sevilmek mi istiyorum, sevmeyi mi seçiyorum? Yani bunu sorduğunuzda, çoğu kişi sorduğunda, yani medet, başkalarından medet umma halim var mı, kurtarılmayı mı bekliyorum, birinden sihirli bir değnek mi olsun istiyorum sorularını cevap verdiğinizde kişi kendi bulunduğu yeri anlar. Yani hiç kimseden bir şey beklemiyorum diyen çok ama öyle demek yetmiyor. Gerçekten kendinize samimi olun. Öyle kimseden bir şey beklemiyorum deyip birisi size yanlış yaptığında üzülüyorsanız bakın hala size iyi davranılmasını bekliyorsunuzdur. Yani orada illa da maddi bir beklenti olması gerekmez. Birinin size teşekkür etmesini beklemek ya da ne bileyim güzel bakışını bile beklemek bir beklentidir. Ama bunun yerine siz yapın bunları. Siz güzel bakın. Çünkü siz nasıl bakarsanız öyle yansıma alacaksınız. Artık bunu biliyorsunuz. Yani zihin bunu bildiği zaman ne yaparsa onun karşılığını alacağını bildiği için ona göre davranır. Yani sadece biz aslında sistemi çözüyoruz. Yani sistemin işleyişini çözdüğümüz için her şey normale dönüyor. Tek fark bu. Yani burada işte az önce arkadaş dedi ya özün deneyimleri diye, işte öz, bir şöyle özler var, bir de özlerin özü var diye düşünürsek, yani bir ağaçtaki meyveler var, bir de ağacı oluşturan ilk çekirdek var. Biz ağacın ilk çekirdeğiysek eğer, öyle bir deneyim, öyle özün öyle bir deneyimi yoktur. Ama ağacın meyveleri olarak düşünürsek kendimizi de her meyvenin bir deneyimi vardır.
Hocam,
Buyurun.
o zaman biz özlerin özüyüz. Değil mi burada?
Evet, eğer şimdi uyanan kişi için
Ve yani özlerin özü olarak kendimiz deneyim yaşıyoruz ama esas amaç o ağacın ilk çekirdeğine, yani huya varmak.
aynen evet, o bilince ulaşmak. Yani yani ağaçtaki meyvenin içindeki çekirdeğin tohuma dönmesi diyelim biz ona. Çünkü o tohum halindeki o ağacın meyvesiyle ağacı ilk oluşturan çekirdek aynıdır. Yani biz de meyve olarak kendimizi düşündüğümüzde bizim bütün bu evrenin içine alacak, kapsayacak şekilde olgunlaştığımız anda, yani herkesle barıştığımız andır bu. İşte o zaman özümüze dönmüş oluruz. Özü, çünkü özü içimize alırız artık, her şeyimiz kapsayan haline geliriz. İşte orada Ağacın bütün özelliklerini içimize aldığımız, yani bir çekirdekte, tohum çekirdekte ne vardır? Ağacın bütün özellikleri vardır. İşte bizde de evrenin bütün özelliklerini kapsayan durumuna geldiğimizde evrenin bütün özellikleri bizim içimize DNA olarak iner. Yani aslında orada Kur'an indi denir aynı zamanda, evrensel bilincin indiği, evrensel insan moduna geçtiğimiz de yerdir orası. Yani orada yaşanan şey artık başkadır. Yani hem tekliği yaşar kişi, hem hu bilincine, hu boyutuna gelir, hem de Allah boyutuna gelir. Yani ikisini birlikte yaşar. Bir vardır, bir yoktur. Öyle düşünelim. Hu boyutuna geldiğinde yok olur, görünmez. Allah boyutuna geldiğinde görünür. Bir var, bir yok. Bir var, bir yok. Yani var yok arası bir hayat yaşamaya başlar. Şu anda da öyle de, yani şimdi siz sanki böyle yaşamıyor da sonra böyle yaşayacaksınız değil. Şu anda herkes böyle zaten. Sadece farkına varmak bütün mesele. Fark etmek. İşte bunu fark eden de sizin özbenliğinizdir. Ama hu bilincine geldiğinde özbenlik de yok olur. Ama sonra tekrar geri dönersiniz, özbenlikte yaşarsınız. Benlik kayıtlarından çıkar. Ben hani gerçek Allah boyutunda olan ortak bilincin kendisi olan Allah'la beraber oluruz.
Tüm kabuklarımızdan çıkıyoruz.
Tabii yani kişisel kayıtlarımızdan çıkıyoruz. Kişisel kayıtlar zaten süreç şöyledir. Kişi önce bütün fiillerini Allah'a verir. Sonra bütün sıfatlarını Allah'a verir. Sonra bu beden de dahil, her kendi bedeni de dahil yok eder. Bunu da Allah'a verir. Yok olur. Yani tamamen öze gelir. Orada tevhid-i zattan sonra, yani bütün bu bedenin de olmadığını, bedenden ibaret olmadığını da anladıktan sonra öz bilinçte uyanır. İşte o öz noktasında enel hak der, ben hakkım, benden başkası yok der. Yani o bilinçle oradadır. Ama sonra tekrar Resullük boyutuna geçip kişi orada tekrar halka inip halkı bilinçlendirmeye başlar. Yani öz farkındalığıyla bilinçlendirmeye başlar. Şimdi işte burada üç çeşit özden bahsediyoruz ya, kafalar orada karışıyor. Hani bir öz, yani üç tane özü çok iyi ayırt etmek lazım. Kur'an'da da mesela üç zattan bahseder. Hani bazı yerde o zatlar farklı özelliklerle anlatılır. Onun için burada öz dediğimizde bir ağacı, ağaç örneğinde olduğu gibi bir ağacı oluşturan ek çekirdek, bir ağacın kendisi, bir de meyvesinde meyveleri olarak düşüneceğiz. Şimdi burada ona göre hani hangi özden bahsediyoruz diye ona göre yerli yerine koyun ki kafanız karışmasın diye diyorum. Biz hepsiyiz.
Yani biz hem hani özüz, hem bu evrenin özüyüz, hem de evreni oluşturanız. Yani biz kah çıkarım hani gökyüzünde seyrederim alemi, kah inerim yeryüzünde seyreder alem beni misali. Şimdi kah biz kendi özümüze döneriz, hiç orada tek kalırız, hiçbir şey, her şeyden uzaklaşırız. Orada en derin uyku halinde olduğunu düşünün. Orada dinleniriz. Yokluk yeridir orası, yok, görünmez. Ama sonra tekrar aleme dalar. Bu sefer oyunumuzu oynarız. Yani işte kah yeryüzündeyiz, kah gökyüzündeyiz. Onun için bizim asıl bizi ilgilendiren bu yaşam. Yani şu andaki yaşamımız. Bu yaşamda biz neredeyiz? İşte biz öz olduğumuzu anladığımızda, öz bilince ulaştığımızda daha doğrusu öz bilinçle yaşamak çok daha keyifli. O zaman yani esfel-i safiline vardır ya, hani insan ahseni takvim üzere yaratılmıştır ama esfel-i safiline gönderilmiştir. İşte insan o ahseni takvim üzere yaşamak üzere yaratılmış aslında kişi. Kendi çabalarıyla oraya tırmanıyor tekrar o basamaklardan geçerken. İşte ona da biz uyanış diyoruz. Yani o ahseni takvim üzere yaşamaya başladığında, üst bilinçle yaşamaya başladığında kişi zaten öz özüne ulaşmış ve tekrar geri dönmüş oluyor. Zaten özde uzun kalınmaz. Orada fazla bir şey olmadığı için kişi oraya gittiğinde her şeyi bir sıfırlar, fabrika ayarlarına geri döner, tekrar varlık alemine geri döner. Yani Allah'ta yaşarız biz her an. Gördüğümüz her şey Allah'tır. Biz her an Allah'la beraberiz. Yani böyle düşünmek gerekiyor.
Hocam zamanımız var mı bilmiyorum ama bu fiilleri bırakmak, vermek, sıfatları bırakmaya biraz açabilir misiniz?
Var.
Zamanımız var mı bilmiyorum.
Şimdi şöyle, şu an var zamanımız. Şöyle fiilleri bırakmak, yani sizden işleyenin, hareket edenin, canlılığın Allah'a ait olduğunu bilmek. Yani biz burada kendi benliğimizden soyunurken bu tasavvufta bir şeydir, basamaktır. Tevhid mertebelerinin birinci basamağıdır. Duydunuz mu bilmiyorum. Daha önce muhakkak duymuşsunuzdur bu tevhid mertebelerini. Tevhid-i efal. Yani bütün fiiller Allah'a aittir. Ne demek? Bütün oluş, işleyiş, bütün canlılık Allah'a aittir. Ve ikincisi de herkesten sıfatlanan Allah'tır. Yani gören, duyan, konuşan, Herkesten işleyen, bütün herkesten sıfatlanan Allah'tır. Yani teke gidiyoruz bakın. Bu bedenimiz de dahil, yani bu kendi zatımız da dahil, zat dediğimiz bu bedendir bu alemde. Bu da dahil aslında yoktur, yok hükmündedir. Bu da Allah'tandır, Allah'ındır. O zaman tamamen her şeyden geçtik. Bakın kendimize ait hiçbir şey bırakmadık. Yani ne fiiliyat bıraktık, ne sıfat bıraktık, ne de beden bıraktık. Hiçbir şey. Bunların hepsinin Allah'a ait olduğunu söyledik. Şimdi burası fena mertebeleridir. Buradan geçiş zordur, kabul zordur burasını. Ama sonra kişi bunları kabul eder de, zihin daha doğrusu bunu kabul eder de o noktaya gelirse orada kendinden başkası kalmaz. Orada böyle bir yokluğa uyanır kişi ve enel hak der, benden başkası yok der. Ama bunu bilinçte söyler. Yani böyle bilinç çünkü artık herkesi yok etmiştir. Öyle bir yokluk yaşanır. Şöyle o yoklukta her şey anlamsızlaşır. Yani pratikte kişinin hayatında hiçbir şeyin anlamı kalmamıştır. Böyle birden anlamsız bir dünyanın içine düşer ve ne düşünürse onun olduğunu fark eder artık. Oluşta da olan hiçbir şeyin de onu etkilemediğini fark eder. Yani öyle bir süreçten kısa da olsa geçer. Orada uzun kalınmaz zaten. Sonra beka mertebelerinde tekrar giyinmeye başlar kişi. Yani der ki bu sefer yani ben hakkım. Yani orada enel hak diye zaten ben hakkım diyor. Hak özün ete kemiğe bürünmüş halidir. Ete kemiğe bürünerek görünmüş halidir aynı zamanda. Yani görünen her şey atom dahi haktır. Yani çünkü hak denmesinin bir diğer şeyi de bütünü en ufak, en küçük birim, atom en küçük birimdir. Bu en küçük birim olan atom bile bütünü içinde barındırır. Yani o bütün hiçbir zaman parçalayamazsınız bütününü. Kaç parçaya ayırırsanız ayırın bir şeyi, o bütünü içinde barındırır. O bütünü görürsünüz o her parçada. O yüzden her şey haktır. İşte hak bilinciyle baktığında, her şeyin hak olduğunu anladığında, kişi kendinin de hak olduğunu söylediğinde her şeyi bütünü içinde barındırdığını söylemiş olur aslında kendisine. Der ki,
Yani çekirdeğin ağaç olması gibi bir şey. Her şey hak oluyor o zaman. O ağaçtaki her şey hak.
tabii yani çekirdeğin içine elma, diyelim ki elma ağacı, elma meyvesinin içindeki çekirdeğin bütün ağacın bilgisine sahip olması diyelim buna. Yani ağaç değildir o çekirdek ama ağacın bilgisine sahiptir. Artık bütün ağacın tohum haline gelmiş bir çekirdek bütün ağacın bilgisine sahiptir. Aynı bunun gibi İnsan da tohum gibidir işte. Tohum olur ve bütün evrenin bilgisine sahip olur. Evrenin bilgisine sahip olduğunda işte o zaman olgunlaşır. Her şeyin kendinden yansıdığını fark eder. Yani kendinin evren olduğunu fark eder. Ama evrenin özüdür. Yani evrenin özü ve özetidir de. Görünen evrende onun açılmış halidir. Öyle iç içe bir beraberlik, bir birliktelik vardır işte orada. Ha, siz ne sormuştunuz? Ben sizin sorunuzu şu an bir an şey yaptım. Konu bir dağıldı.
Ben de unuttum ne sordum.
<laughs> Bir an şeye girince çekirdek konusuna.
Tevhidi Efali sormuştu.
Ha tevhidi evet tevhid mertebelerini devam ediyorduk. İşte tevhid mertebelerinde ben hak konusunu anlatmak için oraya girdik. Ben hakkım dedikten sonra benden başkası yok dedim. Sonra ben hakkım dedim. Sonraki aşama Resullük boyutudur. Yani Resullük nedir? Herkese hak olduğunu bildirme bilincidir. Yani kendi hak olduğunu anladın ya. Şimdi senin dışındaki halkın içine tekrar girdin. Bu sefer giyinmeye başladın tekrar. Kendi benlik ve benliğini tekrar giyindin. Yani halk olarak halkın içine girdin. Ama artık hak olduğunu bilen bir halksın sen. Yani sen kendinin öz olduğunu ve halk yaratılmamış olduğunu biliyorsun ama diğerleri bilmiyor. İşte bunlara, bu kişilere hak olduklarını anlattığın ve bildirdiğin bilinç durumuna Resullük boyutu diyoruz. Aynı zamanda Hazretül Cem boyutudur bu. Ve bundan sonraki aşamada Cemül Cem boyutudur ki orada da Allah'a şahitlik edersin. Yani hem hak hem de halk olduğun bilinciyle hareket edersin.